Dışişleri Bakanı Fidan, Türkiye'nin Şam Büyükelçiliği'nin yarından itibaren faaliyete geçeceğini açıkladı. Fidan, bir an önce Suriyeli olmayan Y P G içindeki unsurların ülkeyi terk etmeleri gerekiyor. Y P G'nin bütün komuta akademisinin de ülkeyi terk etmeleri gerekiyor. Daha sonra kalanların silahlarını bırakıp yaşamayı sürdürmeleri gerekiyor dedi. Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Suriye'de yaşanan gelişmelerle ilgili N T V'ye konuştu. Hakan Fidan, rejim daha önce de devrilebilirdi. Ancak Rusya ve İran'ın sert ve güçlü müdahaleleri olmuştu. Ancak Rusya ve İran eski şartların olmadığını ve üzerine yatırım yapılan Beşar Esad'ın bu yatırımlara değmediğini anladı ve Doha'daki toplantıda bir anlaşma sağlandı. Sonuç olarak da rejim devrildi. Biz özellikle bu geçiş sürecinin kansız olması için ihtiyatlı davrandık dedi. Fidan, bir an önce Suriyeli olmayan Y P G içindeki unsurların ülkeyi terk etmeleri gerekiyor. Y P G'nin bütün komite akademisinin de ülkeyi terk etmeleri gerekiyor. Daha sonra kalanların silahlarını bırakıp yaşamayı sürdürmeleri gerekiyor ifadelerini kullandı. Bakan Fidan sözlerine şöyle başladı. on dört yıl boyunca bu konuyu milletimize nasıl anlatırız? Tedbirlerimiz ne olacak? Sayın Cumhurbaşkanımız her zaman bu meselenin arkasında durdu. Biz sorundan önce de sonra da Suriye halkının iyiliğini düşündük. Uzun vadede bu konuda iyi bir noktaya geldik. Zaman zaman çok karamsar noktalara geldiğimiz anlar oldu. İdlib'e çekilmemiz vesaire tüm bu süreçlerde çok ciddi kararlar almamız gerekti. Türkiye bu süreçte terörle mücadelesini iyi bir şekilde yaptı. Herkesin anlamakta zorluk çektiği bir ilişki tarzı gerçekleştirdi. Rejim çöktüğünde siz Doha formundaydınız. Bu gelişme arefesinde Doha'da neler yaşandı? Sizce oraya gelen ülkeler Esad'ın gideceğini biliyor muydu? Aslında son iki üç yıldır rejim çok zayıftı. Yapılması gereken en hayati konu Rusların hayati olarak denkleme girmemeleriydi. İran Dışişleri Bakanı geldi. Ruslar ve İranlılarla bir araya geldik. Bazı konuları konuştuk. Rejim destek görseydi çok kanlı olabilirdi. Ruslar ve İranlılar baktılar ki bunu sürdürmenin bir anlamı yok. Yani bir muhalefetin üstün cesaretiyle ilerleyen bir harekat oldu. Biz odaklı görüşmeler sürdürerek bunun kansız olmasının yolunu açtık. Bugüne dönersek muhalif güçlerin Şam'ı ele geçirmesiyle birlikte devlet kurumlarının işlerliğini devam ettirmesi yönünde hızlı ve önemli adımlar atıldı. Örneğin başbakan hemen atandı. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? dört milyon nüfusa hizmet etme durumları oldu. Muhalefet halkın ihtiyaçlarını karşılamasının asli yükümlülüklerinin farkındalar. Bunlar İdlib'de yürüttükleri hizmetleri bütün ülkeye yaygınlaştırmaya çalıştılar. Öncelikli olarak ülkede bütünlüğün sağlanması gerek. Bizim için çok yoğun bir mesai başlıyor. Bu hassas dönemde dikkatli olunmaması durumunda Suriye'nin yeni bir güç nüfuz mücadelesi alanına dönüşme riski var mı? Bu risk her zaman var. Onun için yapıcı davranmak gerekiyor. Biz bu konuda çok duyarlıyız. Gereken diplomatik ve istihbari adımları atmak gerekiyor. Belli endişelerin olmasını son derece normal karşılıyorum. Maksatsız endişe sahibi olanları haklı buluyorum ve bu endişelerin giderilmesi lazım. Bu sebeple kapsamlı bir diplomasi geliştiriyoruz. Biz iki riskli alan gördük. Bunlardan ilki Rusya ve İran'ın güç kullanması, ikincisi ise bölgedeki ülkelerin gelişmeleri yanlış yorumlaması.
Arap ülkeleri Dışişleri Bakanları ile görüşerek neler yapmamız gerektiğini görüştük bu sebeple. Ancak esas itibarıyla ciddi karşıtlık görmedik. Muhalifleri bizim tanıdığımız kadar kimse tanımıyor. Biz terörizmin olmadığı bir Suriye istiyoruz. Biz azınlıkların tümünün kötü muamele görmediği, temel ihtiyaçların karşılandığı, bölge ülkelerine tehdit üretmeyen, ülkenin birliğinin bütünlüğünün sağlandığı bir hükümet istiyoruz. Şam'daki yönetime de bunları iletiyoruz. Onlara diyoruz ki bütün dünyanın sizden beklentileri var. Siz farklı dini etnik grupların sulh içinde yaşadığı bir yeri Suriye'nin hayata geçmesini bekliyoruz dediniz. Bu noktada H T Ş'nin geçmişten bahisle kaygılanan batılı analistler de var. Bu endişelere ne diyorsunuz? Biz ciddi bir karşıt duruş görmedik. Bizim tanıdığımız kadar kimse tanımıyor bunları. Biz terörizmin olmadığı bir Suriye görmek istiyoruz. Kitle imha silahları ile kimsenin işi olmadığı, bölge ülkelerine tehdit üretmeyen kuşatıcı bir yapı istiyoruz. Şam'daki yönetime biz bunları iletiyoruz. Can güvenliği oluşmuş bir Suriye'de insanlar geri dönebilirler. Biz bunları Şam'daki yönetime yansıtıyoruz. Söyledikleriyle yaptıkları örtüşüyor, iyi yoldalar. Bütün ülkelerin burada ortak bir çabası olsun, bölgenin ortaya çıkan sorunlarını çözmede aralarında geliştirdikleri mekanizma olur. Bu arada İsrail ordusu Golan'da içeri girdi. Önemli stratejik tepeleri kontrol altına aldı. Şam'a yirmi beş kilometre kadar yaklaştı. Netanyahu, Golan Tepeleri sonsuza kadar İsrail'in bir parçası olacak dedi. Dahası İsrail Esad'ın diyerek ki Esad gittiğine göre artık Suriye halkının olan ülkenin bütün askeri gücünü, tesis ve depolarını vuruyor. İsrail'in amacı fırsattan istifade toprak kazanmak mı? İsrail burada olabilecek en kötü senaryoyu belirleyip tedbir paketi geliştirmiş. Esad rejiminin kabiliyetlerini İsrail biliyordu. İsrail yeni yönetimin durdurduğu yerden emin olmadığı için bir strateji geliştirdi. Bu strateji çok tehlikeli bir strateji. Kendilerine haber yolladık. Artık bu noktaları bombalamaktan vazgeçin. Yeni dönemde sizce Washington'ın Y P G ile ilişkisi nasıl şekillenecek? Bugün Blinken ile yaptığınız görüşmede bu konuyu ele aldınız mı? Amerika'nın Suriye'deki son gelişmelere yaklaşımı nasıl? Bizim pozisyonumuz değişmedi. A B D'den ve bazı Avrupa ülkelerinden muazzam bir destek almıştır. P K K, Suriyeli muhalifler yıllardır savaşıyorlar. Bundan sonra Şam'daki yönetimin atacağı adımlar neticesinde Y P G'nin çok fazla bir zemin bulamayacağını düşünüyoruz. Y P G'nin ortadan kaldırılması bizim stratejik hedefimiz. Biz Suriye'deki kardeşlerimizin kendi topraklarındaki tehdidi elimine etmesini bekleyeceğiz. Bir an önce Suriyeli olmayan Y P G içindeki unsurların ülkeyi terk etmeleri gerekiyor. Y P G'nin bütün komuta akademisinin de ülkeyi terk etmeleri gerekiyor. Daha sonra kalanların silahlarını bırakıp yaşamayı sürdürmeleri gerekiyor. Suriye'nin artık hakim milli bir hükümeti var. Bunlar gelecekler. Y P G tanımazlar bunlar. Başka güç de tanımazlar. Kendi toprağını, kendi egemenliğini geri alırlar. Batılılar DAEŞ'li olanları kendi vatanlarına getirmemek için başka bir terörist örgütü kullanıyorlar. Bunun bize ürettiği yükü umursamıyorlar. Avrupalı devletlerin kendisi DAEŞ unsurlarını alıp götürmesi gerekir. Avrupa'nın Y P G tarafından sürekli şantaja tutulması, akıl tutulması. DAEŞ'le mücadele dedikleri aslında DAEŞ tutuklularına yapılan gardiyanlık işi.